Ah aman aman, varıp gideceğim yine baba yurduna. Oy benim o ellerde çok alacağım var. Ah benim o kuyumda çok alacağım var. Orada tutuldum yar gönül derdine ya. Gidem benim o yurtlarda çok alacağım var. Benim o dağlarda çok alacağım var. Ah orada tutuldum yar gönül derdine. Gidem kardeş benim o ellerde çok alacağım var. Hay benim o kuyumda çok alacağım var. Ah. Yurduna, oy benim o ellerde çok alacağım var. Ah benim o kuyumda çok alacağım var. Orada tutuldum yar gönül derdine ya. Gidem benim o yurtlarda.